Kılıçdaroğlu'nun işte muhtarlara özel kalem vereceğim gibi ekonomiyi kurtaracağım diye şeyi.
Bence muhtarlıklar kapatılması yani muhtarlık ne iş yapıyor ya?
Hani böyle bir şey mi var ya? Bence de. Bence de kapatmaz.
Muhtarlıklar bak kapatılmalıdır.
Muhtar burada.
Muhtar ne iş yapıyor?
Muhtar burada.
E-Devlet'ten giriyorsun, ikamet senetini her şeyini alıyorsun.
İşte muhtar burada.
Bitti.
Ha muhtarlarımız kızmasın arkadaşlar.
Bir de ben
Yani ülkemiz için bunu konuşuyoruz.
ya,
Yani mutlaka mutlaka muhtarlarımız içinde de bize destek veren şey olur.
ya muhtarlığa ihtiyaç yok artık yani.
He. Ha bunu da dipnot olarak söyleyeyim.
Yani.
Yanlış yorumlanmasın. Hiçbir parti adına.
Ya ben söylüyorum abi, muhtarlığa ihtiyaç yok.
Evet.
Bence kapatılsın muhtarlıklar.
Hani ben kendi adıma bir dipnot bir şey söyleyeceğim. Yani bunu bir, hiçbir parti, siyasi parti ve kuruluş adına söylemiyorum.
Yani.
Şahsi görüşümdür.
Şahsi görüşüm benim.
Şahsi görüşümüz, bunu göre yanlış yönde yorumlamasın kimse.
Aynen.
E, onu da uyaralım bir.
Muhtarlıklar kapatılsın. Ben buna karşıyım.
Evet.
Bir de daha önce de bir programda söylemiştim. Mesela esnaf odası, esnaf kerafe, es şoförler odası, odur budur. Hepsi mar- e, ticaret odasının altında toplanması lazım.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu nedir abi?
Kesinlikle.
Herkes oda.
Ya siz Marmaris'te dört tane odamız var Marmaris'te.
Bu nedir ya? Yani Türkiye genelinde yani her yerde bu.
Büyük şehirlerde kuru yemişçisi, pastacısı ayrı, bütün ayrı. Ayrı.
Yani berberler odası bilmem nedir hepsi ticaret odasının altında toplanması lazım.
<laughs> Ayrı ayrı. Çilingirler odası hepsi ayrı.
Bunu ben daha önce de söylemiştim. Eksik söylemişim. Buradan tamamlıyorum. Ticaret odasının altında toplanması lazım. Bu ne arkadaş ya?
Şeyde e, Temel Bey bunlar evet sivil toplum örgütleri de fazla değil.
Tamam demokrasi de yani bu kadar da demokrasi fazla yani.
Çünkü ama şöyle biz yapamadık.
Ya şey olarak fazla, oda olarak fazla.
Biz yapamadık.
Oda olarak fazla.
Geliştiremedik. Biz ancak e, ne o?
Adam otur, oturuyor odaya, altında makam, makam şoförü maaşını alıyor, ye iç.
Misafir ağırlamayı nasıl şey misafir, misafir ağırlamadan da e, giderlerini görüyor. E, yani e, fırsat görmüşse bunu söyleyelim.
Odayı kendi kendine kullanıyor.
Misafir ağırlama vardır şeylerde, odalarda veya kooperatiflerde.
Evet.
Bunları güzel kullanıyorlar arkadaşlar.
Yani.
E, hep, tabii herkes için söylemiyorum. Kimse üzerine alınan alınsın. E, ve şunu söyleyeyim, aslında çok gerekli. Yani bugün e, Avrupa'da bu odalardan izinsiz e, iş yeri bile açamıyorsunuz.
Yani.
Yani belediye, şimdi şu an oda şey değil. Ama bu, da, bu odaların görevi ne peki? Denetliyorlar yine mesleği.
Denetleme her şey, her sokak projelendirilmiş.
Evet.
Bir sokakta, elli beş sokakta bir tane bakkal varsa ikinci bakkala izin vermiyor.
Evet. Açtırmıyor. Bunu oda yapıyor.
Bir bel varsa ikinci berbere izin vermiyor.
Kesinlikle, kesinlikle doğrudur.
Yani bunu her, her şey birbirine girmiş burada.
Koruyor yani.
Yani Türkiye genelinde söylüyoruz bu.
Evet. Kesinlikle.
Marmaris için değil bu. Türkiye genelinde böyle bu.
Avrupa'da e, dediğiniz gibi bunu e, hem vatandaşı koruyor odalar hem de geliştirmişler kendilerini onlar.
Yani
E, hem vatandaşı koruyorlar hem de esnafını koruyor.
işte neden?
Bugün her sokağa bakkal açıyorsunuz. Üç gün, bir sene sonra iki tanesi kapatıyor.
Bakmışsın değişmiş, kapanmış.
Kapatıyor. Yani bunun bir anlamı yok ki.
Yani. Şimdi